Değerli dostlar, gün geçmiyor ki yaşantımızda çeşitli sorunlarla karşılaşmayalım. Özellikle ben şu an en önemli sorunun okuma sorunu olduğunu düşünüyorum. İnsanlar okumadıkça, okumadıkları için zihin gelişimlerini tamamlamadıkça, zihinsel bir altyapı oluşmadığında insanlarda kesinlikle şu ortaya çıkıyor değerli dostlar. Şu bir gerçek ki artık insanların okumadığında sıradanlaştığı, okumadığında cahilleştiği, hatta cahilleşmekle de kalmadığını, her şeye aklı yeter, fikir beyan edime, eder duruma geldiklerini görüyoruz. O nedenle artık çağımızın insanı yavaş yavaş kendini çekmeye başlıyor. Çok ortamlardan, kalabalık ortamlarda bulunmak istemiyor. Kalabalık ortamlarda bulunduğunda çünkü herkes konuşuyor, herkes anlatıyor, herkes söylüyor. Ama dinlemesi gerekenler, dinlenilmesi gerekenler dinlenilmiyor. İşte burada biz şunu çok net görebiliriz. Eğer etkili bir iletişim, güçlü bir iletişim dinlenilmeyi istiyorsak değerli dostlar, şunu kesinlikle yapmamız gerekiyor. Birinci şart olarak okumamız, çok okumamız, kaliteli kitaplar, dergiler, yazılar okumamız gerekiyor ki o okuduklarımız bizim zihin gücümüzü, zihnimizdeki nöronları güçlü ve aktif hale getirsin ve anlatacaklarımızı daha kısa ve öz cümlelerle anlatalım, kendimizi dinlettirebilelim.